Sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri, Müşterek Özel Görev Kuvveti ve Koalisyon Hava Kuvvetleri tarafından Suriye'nin Halep kentine bağlı Cerablus bölgesinin terör örgütü DAEŞ unsurlarından temizlenmesi amacıyla harekat başlatıldı. Operasyonun adı Fırat Kalkanı olarak ilan edilirken Özgür Suriye Ordusu Kuvvetleri ilk olarak sınıra 3 kilometre mesafedeki Keklice köyüne IŞİD'den aldı. ÖSO göçleri Keklice'deki IŞİD bayrağının yerine kendi bayrağını dikti.
Türk Silahlı Kuvvetleri Müşterek Özel Görev Kuvvetleri ile Suriye'nin Halep kentine bağlı Cerablus bölgesinin terör örgütü DAEŞ'ten temizlenmesi amacıyla harekat başlattı.
Dediğin ne o? Bak tam sizin evin o tarafa düştü ha.
Fırat Kalkanı adı verilen operasyonla terörist örgüt IŞİD'in Suriye topraklarından Türkiye ile doğrudan temas kurduğu son nokta olan ilçeye gece saatlerinde bordo bereli özel kuvvetler sızdı.
Tam aynı yere vurdu.
Efendim lider.
Nereye vurdu bilin mi? Bak bir tanesini şahsın içine vurdu, bir tanesini Hasan yok mu Hasan?
Cerablus ayrıca hem Türk savaş uçakları tarafından bombalandı hem de 224 topçu atışıyla vuruldu.
Şu an tam ne olarak nedir? Sağ mı?
Öğle saatlerine doğru tanklar da sınırı geçerek Suriye topraklarına girdi. F-16'lar Cerablus'un yanı sıra Keklice bölgesindeki IŞİD hedeflerini de bombaladı. Tank birliklerinin öğleye doğru Suriye topraklarına girmesiyle birlikte Özgür Suriye Ordusu'na bağlı 5000 kişilik güçler Cerablus'a ilerlemeye başladı. 20 tankın ilerleyerek önünü açtığı Özgür Suriye Ordusu kuvvetleri ilk olarak sınıra 3 kilometre mesafedeki Keklice köyünü IŞİD'den aldı. Özgür Suriye Ordusu güçleri Keklice'deki IŞİD bayrağının yerine kendi bayrağını dikti.
الجيش الحر، الله أكبر. إن شاء الله الثبات، ندعو الله الثبات بإذن الله.
Keklice'den sonra Tel Şair köyü de birkaç saat içinde Özgür Suriye Ordusu'nun denetimine geçti. Özgür Suriye Ordusu güçlerinin Tel Şair'in hemen ardından Elvaniye ve Güyüncük köylerini de IŞİD'den temizledi. Sınırı geçen tanklar Cerablus'a ulaşan IŞİD'in ikmal yollarını kesti. Bab bölgesinden destek için yola çıkan bazı IŞİD araçları da Türk F-16 ve koalisyon ülkelerinin savaş uçakları tarafından hedef alınarak vuruldu. Türk savaş uçakları IŞİD'e ait bomba yüklü aracı da imha etti. Harekatın başlangıcından itibaren Genelkurmay Karargahı'ndaki Silahlı Kuvvetler Komuta Harekat Merkezi'nde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Ümit Dündar, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Yaşar ve Kuvvet Komutanlıkları Harekat Merkezi'nde tüm komuta kademesi harekatı yönetmek ve izlemek üzere hazır bulundu.